Dakika 24 sağ taraftan Sacha Boey'in yaptığı ortada kaleci Vidovsek'in topu tek yumrukla uzaklaştırdı. Pozisyonun devamında ceza sahası içinde Barış Alper'in kafayla indirdiği topu kaleye sırtı dönük olan Mauro Icardi göğsüyle düzeltip dönerek yaptığı vuruşta meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. 1-0 dakika 36 ceza yayı gerisinden Mauro Icardi'nin kullandığı serbest vuruşta savunmaya çarpan top kaleci Vidovsek'te kaldı. Dakika 45 son tarafta topla buluşan Kerem Aktürkoğlu'nun yerden yaptığı ortada savunmanın uzaklaştıramadığı top Mertens'in önünde kaldı. Bu oyuncunun ceza sahası içi sol çaprazdan yaptığı kafa vuruşunda savunmanın müdahalesiyle meşin yuvarlak yandan out'a gitti. Dakika 58 direkt. Zaha'nın Angelino'ya pası sonrasında içeri doğru gönderilen topta Bakambu şutunu çekti, ancak top direkte patladı. Dakika 63 kırmızı kart. Torreira, kırmızı kart gördü. 90 dakika sonunda Galatasaray rakibini 1-0 yenerek bir üst tura yükseldi. Bir üst turdaki rakip Molde oldu. Norveç'in Molde ile Faroe Adaları'nın ki Klaksvik takımlarının eşleşmesinin galibi ile oynayacak Galatasaray'da rakip belli oldu. İlk maçta deplasmanda 2-1 mağlup olan Molde, sahasında ağırladığı ki Klaksvik'i uzatmalarda bulduğu golle 2-0 yıktı ve play-off'a yükselen takım oldu.